bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum. Yaşım bugün için yetmiş yedi yaşındayım. otuz yedi yaşındayken Taşçılar Kooperatifi'ni kurdum. altmış, bin dokuz yüz altmış beşte nakliyeciliğe başladım. E, zamanın e, nakliyecileri kamyoncular üzerinden üç beş para kazanmaya başladı. Biz e, bunu elimizde az para kaçıp geçmeye başladı. İlk önce bin dokuz yüz altmış yedide birlik kurduk, Kamyoncular Birliği kurduk. Birlik olarak çalıştık. Aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmişe yakın yerlerde Nakliyeciler Kooperatifini kurduk. sekiz kişi kurduk. Elimizde bir lira para yok, bir lira, bir kilo iş yok. Bu şekilde çok sıkışık bir durumda e, Taşçılar Kooperatifini kurmaya başladık. bin dokuz yüz altmış dokuzda Taşçılar Kooperatifini kurduk. E, İşlerimiz her geçen gün iyi oldu. E, sekiz kişi kurduk ama herkes emeğe geçti de ben biraz daha fazla çalıştık e, neticeye varabilmek için. E, bin dokuz yüz altmış yedi, yetmişte kooperatifi kurduk. İşlerimiz iyi olmaya başladı. Ekseri işimiz şeker kağıt fabrikası. E, tütüncülük vardı. Tütün nakliyesi. İzmir, Kuşadası taraftan çok büyük işlere geçtik. E, gübre nakliyesi aldık. Bunları başarıyla yönettik. E, kooperatifte en son bin dokuz yüz seksen beşe kadar ben kooperatifte kaldım. Ondan sonra emekli oldum da. Ama e, bu sekiz kişi kurduğumuz birlik yüz seksen yedi üye çıktı. Köylerimizle birlikte. Köylerimizden başka, köy ve kazamızdan başka bir yerden e, yoktu zaten üye. E, İyiydi, işlerimiz iyiydi. Hatta burada İş Bankası'nın, Halk Bankası'nın bu e, kooperatifimizin çok iyi çalışması sayesinde bulundu. Aşağı yukarı on beş yirmi seneye yakın bir zaman bütün nakliyeyi, nakliye e, Ula'nın ekonomisini düzeltti. İyi para kazandık. Ama son zamanlara doğru bu kooperatif biz emekli olduk. Emekli olduktan sonra fazla bir şey olmadı. İlk önce memleketimize çok güzel para kazandık. İyiydik. Son zaman iyi olmadan vazgeçti. İyi olmadı. Bugünkü durumu da hiç feci şekilde devam ediyor.
E, ufak tefek arıcılık yapıyorduk. Hiç zaman yapmıyorduk da işlerimiz de iyiydi. Biz arıcılığa başladık. Aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen beşten sonra e, tamamen arıcılığa dönüştük. Emekli olduk bundan sonra. İyiydik. Yani kooperatif çok iyiydi. Ula'nın ekonomi durumunu düzeltti. Çok iyiydi. Para kazandık. E, hatta Ula'ya İş Bankası, e, Halk Bankası bu kooperatif sayesinde geldiydi. E, bundan sonra kamyoncuların işi bozulunca bankanın işleri fazla yürümedi. Bunlar da ayrıldılar buradan. İşsizlik. İlk başlangıçta işimiz fazla yoktu. Memlekette bir komisyoncular türediydi. E, bunlar şey, kamyonculardan para kesmeye, para yemeye başladılar. Biz de buna tahammül edemedik. Kendi başımıza Ula ve köyleri dahilinde e, kooperatif kurduk. İyiydik. Yine hala daha arıcılıkla uğraşıyorum. Yaşım yetmiş yıl olmasına rağmen arıcılıkla uğraşıyoruz. Ama onun da sonu geliyor yaş itibariyle. Yani genç iş, arıcılık ve nakliyecilik de genç işi. E, biz yaşlandık. Bizim işimiz değil ama çok hizmet ettik memleket için. Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesinin yüzde doksan dokuz vilayetlerine ulaştık yani. Bu yerlerde nakliyatçılık yaptık. Ege bölgesinde e, Ula Taşıyıcılar Kooperatifi bir numaralı nakliye oldu. Herkes bunu tanıdı. Biraz İstanbul hem e, kağıt pazarının nakliyesi tüm bizim şeyimizden geçti. Elimizden geçti.
Devam ediyoruz hayır işte. Hayat bugün on bir oldu. Onu yetiştirdik yirmi beş yaşında. Çıraklarımız var yedide kadar. Kimisi arası, kimisi Muğla'da dediği gibi. Çakma arkadaşlar. Elin doğru, doğrulmaz yeni almaz dediklerini doğruldu.
Sonra devam ediyoruz. Hayat kolay değil. Reziller andın mı her şey oluyor. Bir de rakip kaportacı bulsak da bizim gibi çekici tane bulabilsek şu memlekette. Yeni herkes takar. Bilgisayar çocukları hepsi. Gelsin bir kişi karşımıza istediği şekilde atar. Şimdi bazen kol ağrıyor, bazen bacak ağrıyor. İki dakika çalışıyoruz, ondan sonra oturuyoruz böyle. Yaş olmuş elli. elliden sonra ne bekler hayattan? on dört nerede, elli nerede?
Neler görüyorsun neler?
Abi usta kolay işler, öyle görünüyor bu iş.
Vatandaşlara kadar mı yer bu doğruluyor, bir parmak bana çekiyor. Sen macunsuz iş yaparsın, yine para çekersin. Halk bilmez ki ne yaptığını.